Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün mutfakta en çok ihtiyaç duyduğumuz eşyalardan biri olan tencere setlerinden bahsetmek için karşınızdayım. Mutfakta en sık kullanılan mutfak eşyalarından olan tencere çeşitleri günümüzde birçok farklı model seçeneğine sahip. Hal böyle olunca doğru tencereyi seçmek biraz zor olabiliyor. Sizler için iyi bir model arayışına girdim ve Jumbo'nun 7 parça tencere setini yakından incelemeye karar verdim. Yemekleri hem lezzetli hem de en sağlıklı şekilde pişirmek için hangi tencereyi seçeceğiniz konusunda kararsızsanız bu video tam size göre. Çizilmelere karşı dayanıklı olan ürünümüzün dış yüzeyi silikon kaplamadır. Silikon kaplama kolay alev almayan ve yanmayan, aynı zamanda uzun ömürlü, aşınmaya, suya ve yağa karşı dirençli bir malzemedir. İç yüzeyi üstün yanmaz yapışmaz ve ultra dayanıklı süzme granitten üretilmiştir. Süzme granit ezme granite göre daha dayanıklıdır ve yanmaz yapışmaz özelliği daha fazladır. 7 parçadan oluşan tencere setimizin içerisinde neler var derseniz de 20, 24, 26 santimlik tencere ve 26 santimlik tava bulunmaktadır. İdeal ölçülerdeki setimize sahip olmak için geç kalmayın bence. Siz de ürünümüze sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız 24 ay taksit seçenekleriyle evkur.com.tr internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.